Hazır mısın?
Hazırım.
Gelebilir miyim?
Hayır.
Niye?
Bilmem.
Geliyorum.
Gelme.
Geldim.
Efendim baba. Gelme.
Buna ne oldu böyle? <laughs> Evet arkadaşlar, bizim kedimiz Ponçiğimiz.
Sana gelme dedim ama.
Bunun adı Ponçik mi kaldı? Ne oldu? Melike niye senin odanda böyle habire ışıklar yanıyor kızım?
Bak çok loş bir ortam yaratıyor ki sen niye telefonla geldin?
Kızım senin şapkan niye öyle? Kafamızda deli sorular var.
Hayır, Eren yaptı bak. Bu arada sesim için çok özür dilerim. Ben bile sesimi sevmiyorum gerçekten.
Hiç önemli değil. Yo, sesin çok tatlı, çok sevimli çıkıyor.
Birazcık hasta oldum, sonra ses tellerim pert oldu. Kısıldı.
Dün, dün daha kötüydü. Böyle ee, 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 böyle konuşuyordu.
Dün çok da... Dün sesim erkek gibi çıkıyordu. Böyle kalın çıkıyordu. Şimdi en azından daha iyiyim. Her, <laughs> Her neyse.
Melike! <laughs>
Bugün tatil valizimi hazırladım.
Onu anladım da valizi niye kapatıyorsun onu anlamadım.
E hazırladım işte.
Bu kedi niye böyle oynuyor onu anlamıyorum.
E oynuyor işte.
Gözlüğü niye taktın?
E küçüklüğümü hatırladım. Hatırlıyor musun? Şey eskiden bayağı önceden ama ters dubleksteyken
Evet. Onu unutmuşsun. He, ters dublekste.
koyarım. Ters dubleksteyken yine bavul videosu yapıyorduk. Yine Avşa'ydı. Bu gözlüğü ve böyle bir şapka takıyordum.
Evet arkadaşlar, bu gözlüğü hatırlayanlar var mı?
Hatırladım, takayım dedim.
Gerçekten e, bakın kendimi görüyor muyum bu arada? Ha, görüyorum evet. Arkadaşlar bu e, gözlükle Melike daha önceden çok video çekerdi.
Evet, ben altı yedi yaşıma kadar bu gözlüğü her eve gittiğimde saklıyorum çünkü çok tatlı.
E, çok güzel.
Kalp şeklinde.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün ne yapıyoruz Melike?
Hepinize merhaba. Biz bugün tatile gidiyoruz. Çok heyecanlıyım.
Ta Hayır, tatil valizini tanıtıyoruz.
Tatil valizimi tanıtıyorum.
Bugün günlerden Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi günde üç gün sonra tatile gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, gerçekten çok heyecanlıyım. Biliyorsunuz ki biz her tatil Avşa'ya gidiyoruz.
Heyecanlandığımız için de üç gün öncesinden e, şey yapıyoruz.
Evet, valizimi hazırlıyorum. O zaman sizlere göstereyim.
Ne?
Valizimi. Hemen göstermeye başlıyorum.
Tabi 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 görelim.
Okey, bekle, açayım bakalım.
Sen öbür tarafa geç bence yatağın. Hmm, işte böyle.
Geçiyorum. <laughs>
Evet şimdi arkadaşlar Melike valizini düzenlemiş. Bakalım içinde neler var.
Ama içerisine gerçekten çok fazla şey koydum. Orada bir hafta belki iki hafta kalabiliriz. Bakın. Girişte zaten o kadar şey var ki kapatamadım.
Hmm.
Bir türlü kapatamadım.
Melike kızım hakikaten iki haftalık malzeme koymuşsun.
Evet, gerçekten zaten o kadar çok koyuyorum buraya.
Evet, kıyafetlerden başlayalım.
Sadece iki tane tişört giyiyorum orada. Burada gözlüğü çıkartayım, acıtmaya başladım.
Evet. İyi olur. İyi olur. <laughs>
Oo, dışarısı çok değişti.
Allah Allah, hiç fark yok.
Bu arada bakın perçemlerime. Yeni saçımla ilk videom.
Evet, perçemlerin kötü olmuş.
Teşekkür ederim.
Evet, videoyu perçemlerini beğendiyseniz güzel bir like atın arkadaşlar.
Evet, bence çok güzel oldu. Bakar mısın? Bekle.
Hı.
Bak.
Aa, arka tarafı sarı.
Yeni mi gördüm baba?
Evet Melike.
<laughs> Sesime bak.
Göster bakayım, bir daha göster. Eğil bakayım.
Bakın bakın.
Aa, arka tarafları sarı yaptırmış.
Evet.
He.
Aslında bu abi bize gri dedi, sarı oldu. Sarıdan beyaza doğru.
Abi, abi yapamamış o zaman. <laughs>
Sarıdan doğru gidiyoruz ama ben çok beğendim. Her neyse, hadi valizime odaklanalım. Çok uğraştım bunun için ben.
Evet, ne ne yapacaksın göster bakalım bana.
Okey. Şimdi hatırlıyorsunuz bunu almıştım Salda'da ve asla üzerimden çıkarmamışım. Babam bıktı bu tişörtten.
Ama çok güzel, bakar mısınız böyle fosforlu.
Evet. Dur şöyle alalım.
Kısa kısa geçeceğim böyle. Olur mu? Çok uzatmayacağım.
Heh, tamam, yanına doğru koy. Zaten bu arada oda dağınık. <laughs>
Böyle çok tatlı böyle bir tişörtüm var. Bakın pembiş pembiş.
Evet, bunu aldı arkadaşlar. Yazın, yaz ayında giymek için.
Aynen.
Uzun kollu aldım, onu merak ediyorum.
Uzun kollu geliyor, bekle. Bir de bu şekilde bir tişörtüm var. Bakın bu tişörte hastayım. Gerçekten çok güzel bir tişört. Kotun üzerine çok güzel gidiyor.
Evet, sen ne yap biliyor musun? Hızlı hızlı bu var, bu var gibi geçir, biz gör.
Hadi tamam. Böyle bir uzun kollu aldım. Ağaçların geceleri bazen çok soğuk oluyor Luna Park'ta.
O Billie Eilish mı önündeki?
Yok hayır, başka bir kız. Bak.
Bir arada Billie Eilish'i takmıştın Melike sen.
Ya evet.
<laughs>
Hala seviyorum ama o kadar tak değilim şu an ona. E, Ağaçların geceleri çok soğuk olduğu için ben de uzun kollu aldım. Bir tane şöyle butik bir tişörtüm var. Bu tişörtü de çok seviyorum. Sonra bir tane daha uzun kollu aldım.
Tek tek göster ve geç.
Kirlenirse vesaire diye.
Tamam, bu var.
Böyle, böyle var.
Onların hepsini tekrar geri toplayacaksın bu arada. Bak sizin için ne kadar büyük bir fedakarlık yapıyor.
Ay evet. Böyle su yeşili bir tişörtüm var.
Önünde leke olmuş. Neyse, yıkanır.
Yıkarız.
Tamam.
Bir tane şöyle sıfır kollum var.
E, ananaslı.
Bakın şöyle. Aynı ananaslı. Bir tane de böyle aynı şekilde askılım var. Önünde de şey var. Bugs Bunny mi ne var?
Bunu sen genelde denizden çıktığından sonra üstüne giyiyorsun.
Ha, evet. Kesinlikle, çünkü çok yanıyorum. En azından kapatayım diyorum, hani böyle bir şeyler giyeyim üzerine.
Evet.
Sarı bir tane normal tişörtüm var. Böyle tişörtleri çok seviyorum. Her şeyin üzerine giyiyorlar.
Evet, aslında daha doğrusu e, biz oradan gittiğimiz yerden almayı da çok seviyoruz arkadaşlar. Yeni şeyleri.
Ha, evet. Çok tatlı oluyorlar. Oradaki şeyler de çok güzel bu arada.
Evet.
Şöyle pembe bir tişörtüm var ve en sevdiklerimden bakın kolları şu şekilde ve kapşonlu. Bunu da çok seviyorum.
Hı hı.
Orada kesinlikle tüm günler bunu giyeceğim.
Bu arada sen onları gösterirken arkadaşlar bugün günlerden Perşembe.
Aynen.
Yarın Cuma, Cumartesi, Pazar. üç gün öncesinden valiz hazırlanıyor. Niye hazırlanıyor? Onu da söyleyeyim size.
Çok heyecanlıyım.
Size video çıkarmak için yapıyoruz biz bunu.
Aynen.
Valiz bu şekilde bekleyecek. Ee, o üç gün içerisinde bir sürü video çekeceğiz size arkadaşlar.
E tabii ki.
E, mecburen bir, bazı videolar önce oluyor, bazı videolar sonra oluyor. Devam edelim.
Aynen. Hani, hani siz, siz sırf videosuz kalmayalım diye.
Evet, Salda, Salda Gölü'nün kumları hala duruyor.
Hala bunu hiç silkelemedim biliyor musun?
Tabii, hatıra kalsın değil mi?
Getirdim ve koydum. Ge- Getirdim ve koydum.
Pislikten değil, <laughs> pasaklılığımızdan değil, hatıra kalsın.
<laughs> Şöyle terliklerim var. Çıkartayım. Çok tatlılar çünkü.
Onları daha önce giymiştin zaten, o yüzden poşete koymuştun galiba.
Evet, çok tatlı. Zaten bunları o kadar uzun zamandır kullanmıyorum. O yüzden yeniden almaya gerek yok.
Tamam, bu sene yeşil alalım.
En sevdiğim bölüme geldik.
<laughs> Nasıl bakayım?
Kozmetik bölümü. Tamam.
Kozmetik bölümünü görünce nasıl oynuyoruz biz?
<coughs>
<laughs> Evet arkadaşlar bakın, kedinin kumu tuvaleti de o çatı arasında.
Böyle. Evet, tüm camlarını kapattık.
Orası kapalı. O çatı arasına gidip orada tuvaletini yapıyor. Sonra geliyor.
Evet, tuvaletini yapıp geri geliyor. Eve de tüm kumları getiriyor yalnız, o da var.
Evet.
Şöyle bir tane şöyle maşa getirdim.
Maşası. Maşan. Evet.
Saçlarımı zaten kıvırmayı çok seviyorum. Büyük ihtimal tüm gün yapacağım bunu üşenmeden. Da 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 da.
Ana, bütün malzemeleri doldurmuşsun.
Doldurdum. Bakın burada hiçbir şey kalmadı. Hepsi burada.
Göster bakalım ne var içinde.
Tek tek göstereyim. Şöyle bakın. İki tane fırça aldım.
Sen şöyle kendi önünde tut, ben görüyorum. Hı.
Bakın şöyle. Bunları yana koyuyorum o zaman.
Evet, şu, şu, şunun içine koy. Şuradan alırsın.
Tamam, böyle koyayım. Ondan sonra alırım oradan.
Hı.
Sonra beş dakikalık bir tane maske aldım. Karpuzu çok güzel. beş dakika sonra yüzünüzü yıkıyorsunuz ve harika oluyor.
Şöyle bir tane B Beauty'nin yüz yıkama jeli.
Evet.
Hepsinin markalarını söylüyorum.
Markayı söylemene gerek yok. Onlar görüyorlar zaten. Kamerada çok net bir şekilde.
Olur. En, en sevdiğim ojelerim.
Işık çok güzel çünkü şu anda.
Bakın bunları çok seviyorum. Biri pastel ve diğerleri de hologramlı, böyle çok güzel. Bir tane el kremi yine karpuzlu.
Bu Şepore'den al. Şepore mi diyorsun?
<laughs> Şefore mi?
Onu ben almıştım değil mi sana? Şepore.
Sephora.
Ha, Sephora işte neyse.
Evet babam arkadaşlar A V M'ye gitti, dedim Sephora var mı orada?
<laughs>
Var dedi. Hepsi var.
Telefonla konuşuyoruz arkadaşlar.
Hemen al.
Dedi ki Sephora mağazası var mı dedi. Aha geldi seninki meraklı.
<laughs> Meraklı.
Sephora var mı dedi. Dedim kızım var. Şey yok bilmiyorum dedim nerededir diye. Kafamı bir çevirdim telefonu sağ tarafım Sephora'ymış.
Baba bul onları. Baba bul onları. <laughs> Al hemen.
Evet.
Bir tane aloe vera lip balm. Çok seviyorum bunun kapağını ve çok güzel nemlendiriyor.
Evet bizim meraklımış. O bizim meraklı. O bir ne?
Şurada.
Dur miyavlayacak. Uy kurban.
Ay. Baba nasıl bildin?
O
Miyavlayacak dedim, miyavladı. Bir tane şöyle bronz allığım var. Çok tatlı şeftalili.
Hı hı.
Hatta bir tane göstermek istiyorum. Bak baba. Nasıl parlatıyor pes pembe.
Süper süper.
Çok iyi. Cix.
Cix tabii Cix.
Cix. Tabii Cix. Bir tane yüz toniği var. Yüz toniği ne? Yüzümü nemlendirmek için. Çünkü orada tuzlu su olduğu için yüzüm çok kuruyor ve soyuluyor biliyorsunuz ki. Bu da onu önlüyor. Bir tane daha lip balm.
Önü, sen önünde göster. Ben sana doğrultacağım.
Bir tane daha lip balm var.
Tamam.
En sevdiğim parfümlerinden birini koydum. Poşeti alıyor.
<laughs> Evet.
En sevdiğim bir tane parfüm. Bir tane daha lip balm. Bir tane daha lip balm.
Aa bu lip balm çok tatlı ama.
Evet bak açayım mı onu, göstereyim mi?
Yok sonra gösteririz. Hadi göster tamam.
Tam mosmor bak. Pes pembe pardon.
İçinde. Aa, hakikaten çok güzelmiş ya.
Tipe bak çok şeker. Süreyim bari. Hazır açmışım. Bir tane daha Nivea'nın lip balmı var. Bir sürü lip balm koydum zaten burada. İki tane daha lip balm.
Evet. Melike'nin bir lip balm hastalığı var arkadaşlar. Sizin de var mı bilmiyorum ama.
Evet.
Yani geçen hafta e, kullanmadığı kurumuşları attık yani. Sırf meraktan alıyor.
<laughs> İki tane daha lip balmım var. Bir tane el kremi.
Terliğimizi rahat bırak.
Bir tane el kremi var. Bir tane daha poşet. Ay poşet.
Evet.
Poşet ne?
Evet.
Ona dokununca çok korkuyor bak. Tık tık tık. Yiyeceğim suratı.
Evet.
Bir tane şöyle parfüm. Burada sıkılmış olabilirsiniz. Bir tane de şöyle bitmeyen fırçam var. Bırak anneciğim onları bırak.
Evet meraklı burada. Başka ne var kızım?
Tamam şimdi buradan başlıyorum o zaman.
Ben ben merak ettim. Aa şampuan Dove.
Şa e tabii ki şampuan.
E tabii ki şampuan.
<laughs> Ama öyle dedim baba ya.
Pelçemini öyle yapma, çok çirkin duruyorsun. Aç bakayım.
Dur bakayım.
Aç bakayım pelçemini. Pelçem pelçem de pelçem. Al sana pelçem.
Çok uzun zamandır istiyordum. Zaten evet teşekkür ederim.
Ama çok güzel olmuş maşallah. Benim ay güzel kızım çok güzel çünkü.
<laughs> Prenses.
<laughs> Koy gırtlağa. Koy boynunu.
<laughs> Hani bakayım.
Prenses.
Bozuk sesli prenses. Hadi bakalım. <laughs> Bu ne kızım?
Saç spreyi. Tuzlu sudan çıktıktan sonra saçlarım kıtır kıtır oluyor. Herkes bilir bunu. Bunu sıkıyorum böyle mükemmel oluyor.
Evet.
Olmazsa olmazım.
Evet, şapkan gitti kızım. Zaten yırtık kırıktı.
Bu neydi baba?
Ee, el ve vücut losyonu. Kızım şey ya.
Ya ha güneş kremi, adını unuttum.
Güneş kremi. <laughs>
Gerçekten adını unuttum. Tamam, şimdi burayı açıyorum.
Aa, avokadom benim ah.
Ah, avokado. Avokado diyor.
Bak kardeşim.
Temizleme, yüz temizleme, güllü yüz temizleme köpüğü.
Isparta'dan almışsın değil mi bunu?
Evet, Sparta'dan almıştık. Çok güzel gerçekten. Tekrar bir saç spreyi. Bunu yıkandıktan sonra saçlarıma sürüyorum.
Dalin mi kullanıyorsun?
Evet.
Başka marka da var senin biliyorum.
Ya var da Dalin en iyisi ya.
Hı.
Sonra bir tane de yüz yıkama, böyle çok tatlı.
E şu ön tarafı çok tatlı ya.
Yüz yıkama cihazı değil bu. Yüz yıkama fırçası. Aynen o şekilde. İki taraflı da kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Bakın burada. Şimdi anlam veremediğiniz bir şey var. Hoparlör.
<laughs> Ben şu an tamam mı?
Şimdi
Bu ne diyeceğini çok merak ediyorum. Evet.
müzik benim hayatımın her yerinde var ve müzik kariyerinde gerçekten başarılı olduğumu düşünüyorum. Bunu kendime kariyer yarattım.
Kızım. <laughs>
Bozma lütfen, bozma.
Müzik, bir dakika, o söylediğin kelime çok tuhaf geldi.
Hayır.
Müzik kariyerinde
Müzik kariyerimde gayet başarılı olduğumu düşünüyorum.
dinleme kariyeri galiba.
Müzik kariyerimde hayır. Kendime kariyer yarattım baba, sus.
Tamam hadi. Heh.
Sus, bozuntuya verme lütfen.
Heh.
Şimdi bunu plajda dinleyeceğim.
Ben şok.
<laughs> Kendime kariyer yarattım çoktan. Daha dün sahneye çıktım.
<laughs> Tamam.
Konuşmak yok, tamam mı? Bunu e, otel odasında, yok pardon. Bu kum geçirmiyordu değil mi hani?
Su geçirmiyor plajda.
Ha, aynen, bunu plajda kullanacağım.
O da odada.
Bunu da odada aynen.
Arkadaşlar şu e, su geçirmeyen bir özelliğe sahip. Bu normalde de odada kullanılıyor.
Aynen. Bunu böyle plajda açıp oynayacağım.
Ama sen bunu fazla kullanmıyorsun. Genelde bu sana yetiyor bence.
Ya evet, bu daha küçük, böyle daha e, her yerde taşınabilir olduğu için bunu kullanıyorum.
Bunda ne var?
Evet, bunda bir bakayım, ben bile karıştırdım bunda ne var. Diş fırçası, he hatırladım, diş fırçası, diş macunu vesaire.
Ha, diş fırçası, macunlarım var. Evet. Akşam orada gezmek için gerekirse bir uzun boylu bir kıyafet.
Fır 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 bir elbise. Pembiş.
Evet. Burada ne var?
Burada şortlarım var bir saniye. Şöyle bir şortum var. Bunları nereye koysam? Buraya koyayım.
Şöyle koy, sonra kaldırırsın artık.
Tamam. Ay.
Ben sana dedim ki valize koyacak malzemeleri yatağın üzerine diz. Valizinde ne var videosu çekelim Melikeciğim dedim.
Unuttum.
Sen de baba dedin tamam dedin. Bir geldim ki hepsini valize dizmiş.
Unuttum. Unuttum. Vallahi unuttum. Şöyle bir tane. Dur bir saniye, şunları bir iteyim. Çok şey koydum zaten. Bakın iki tane şöyle şortum var. Bir tane de böyle yeşil şortum var. Kesin orada zaten bir tişört bir şortla gideceğim böyle oraya. Bu kadar şey alıyorum ama sadece iki tane falan bir şey giyiyorum orada.
Ya şimdi belki oradan başka devam ederiz belki. Başka ne var? Hep burada şort.
Zaten aşağıda da sizlere videolar mutlaka çekeceğim.
Bu da şort. Bu ne?
Aa, bunu ne olur göster.
Göster göster bakayım hadi.
Bunu çok güzel. Bakın anneannemin oradan almıştım. Gerçekten çok kaliteli. Normalde bu kadar kaliteli çıkacağını düşünmemiştim. Ama bakın.
Vallahi benim hiç tarzım değil, bilmiyorum. Belki seven arkadaşlar var mı? Bu arada videoya güzel bir like alalım arkadaşlar.
Batik mi butik mi bir tane.
Çekilişlerimiz var. Büyük çekilişlerimiz var arkadaşlar. Şuradaki depo dolu, bu taraf dolu.
Evet.
Çok çekilişimiz olacak. OyuncaX T V Instagram sayfasını takip etmeyi unutmayın.
Katılmayı unutmayın. Aynen.
Bir tane de bakın şöyle taytım var. Bu taytı da çok seviyorum. Böyle çok sıcak tutmuyor gerçekten. Çok güzel ve ferah tutuyor.
Evet. Bu arada arkadaşlar yarın veya öbürsü gün için harika, güzel okul öncesi alışveriş videomuz geliyor.
Evet, çok heyecanlıyım. Elim titriyor gerçekten. Ben zaten böyle incik boncuk, evet, tontiş şeyleri çok seviyorum ve bana bunların gelmesi çok güzel bir şey.
Mükemmel şeyler geldi gene. Onları tanıtacağız size.
Sonra bir tane de şu şekilde bir açayım. Yanları böyle olan taytları aldım.
Evet, son olarak da bu var. Evet arkadaşlar, e, şimdi gördüğünüz gibi valizde bunlar var. Kendinize çok iyi bakın. Melike sen bunları topla.
Hepsini geri koyacağım. Ben iyi hissetmiyorum.
Evet, kendine çok iyi bak Melike. Sen bunları topla.
Hayır. Bir saniye. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Umarım bu tatil videomuzu beğenmişsiniz. Tatil valizi.
De ne var videosu.
Valizi. Ne var videosunu <laughs> beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyoruz.
Şaka yaptım kızım yani, ben kaçıyormuş gibi yaptım da sen anlamadın olayı.
Öyle mi yaptım?
Şu anda gene anlamadın şey.
Evet, hala anlamadım.
Sen şimdi bu kadar şeyi döktün ya. Sözde ben kaçıyormuş gibi yaptım ama olmadı.
He, ben bozuntuya vermedim.
Olmadı, olmadı.
Almadı, almadı.
Evet. Şapkayı yiyor arkadaşlar kedimiz. Şu an ah, elimi ısırdı.
Yeme. <laughs> Ya bir tane şapkam var.
Ama acıtmadı. Elimi mi ısırıyor? Isır bakayım. Hadi.
Bir tane şapkam var, onu da bırak ya, ne olur.
Elimi mi ısırıyorsun? Elimi mi ısırıyorsun? Uy, bak şimdi kucağıma alacağım, gene miyavlayacak bak şimdi.
Isıracağım mı? Isıracağım mı?
Evet, gel, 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 gel.
<laughs> Gelmek istemiyorum.
Bak, bak.
<laughs>
Hadi.
Miyavla.
Miyav. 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 Evet. Melike'ye odaklan.
Miyav.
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 Sen miyavla.
Miyav.
Sen de. <laughs> İnce bir ses çıkardı.
Ay. Ama çok tatlı sesler.
Ha bu arada senin bir de burada bel çantan var değil mi?
Ha, evet.
İçinde iPod'sun var.
Ha, ama düzgün baba, şöyle güzel göster.
<laughs>
Ama gerçekten çok uzun zamandır istiyorum. Babama yalvarıyordum yani, ne olur al bana diye.
Ama amcan aldı.
Ama amcam aldı. Çok teşekkür ederim amcacığım.
Aha valize girdi. Eyvallah. Evet neyse.
Hayır.
<laughs> Tamam.
<laughs> Hayır.
Evet kapatıyoruz o sahneyi, kestik. Evet yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. OyuncaX T V'de kalmaya devam edin.
Aynen.
Videoya güzel bir like atmayı unutmayın. OyuncaX T V Instagram sayfasında harika çekilişler olacak.
Yeni video
Onlara da katılmak için Instagram sayfasını takip etmeyi unutmayın.
takip etmeyi unutmayın. Yeni videolar sizleri bekliyor. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Sen bunları topla.
Hayır. Hayır. Bu sefer giremezsin, bana yardım edecek.
Topla topla topla. Aa.